Muhterem dinleyicilerim, yedi yaşında iki gözlerimi kaybettikten sonra tabii zaman geçti. Onun beş yaşıma doğru var, varınca babam kazanıyor, abim kazanıyor, ben yiyorum, bana ağır geliyor. Beni sıkmaya durdu. Köyün önünde iki dönüm kadar bir bahçemiz vardı. Babama bunu ek de ben bunun başında bekleyeyim diye ısrar ettim. Babam da beni kırmadı, ekti. Orada eğlenirim. Bir büyük armut ağacı var. Onun dibine bir karyola yaptırırım. Orada yatar kalkarım. Oradaki zebzelerin otunu alırım, sularım. Fakat yanıma dört kısım taş toplarım. Bir koyun taşı, bir tavuk taşı, bir manda taşı. Bunları yanımda hazır bulundururum. Harman kalktıktan sonra koyun hali malum ya, hayvanları derelere vururlar. Orada yeşerti var. O o taraftan, o birisi o taraftan gelir, yayılırlar, kalkarım, kovalarım, yorulurum akşama kadar. Günün birinde yine oturuyordum, bir çıtırtı başladı. Ama ben kalktım mı hayvanlar da kurnaz, kaçıyorlar. Tutup döveceğim, hırsımı alacağım, yetişemiyorum. Dur dedim, bu, bunu tutayım da adam akıllı bir döveyim. Ses bu taraftan geliyorsa ben sağa gittim. Yavaştan yavaştan ona gitmiyor gibi. Yani elimde de kocaman bir sopa var. Tahmin ettim ki o sesin yerine yanına yanaştım, derneğin mesafesine geldim. Bir tane vurdu mudu? Köyün en eşrefi Ali Kâ derler bir adam vardı. Orada söğüt çubuğu kesermiş adamcağız. Yavrum neyin yedim dedi. O da sıçradı, ben de sıçradım birden. Utandım, terledim ama vurdum gitti. Adamcağız da bir şey söylemedi. Geçti gitti. Bahçenin kenarından yol geçer. Adamın ağılı var. Oraya gider gelir her zaman. O dehanekten sonra bahçeye yaklaştı mı, Veysel ben varayım demeden geçmedi ölünceye kadar adamcağız.
O ahalile durmaz, yani bahçe eylelikle kalmaz. Aradan iki üç sene geçer, tam mahsulün yeneceği zaman üstten aşağı bir sel, haydi bakalım torlar toparlar, Kızılırmak'a. İki tane elma ağacını söktü götürdü. O zaman canım acıdı da sele bir şey söylemiştim. Şimdi sekizinci ayın yirmi ikisi emeklerim zayi eyledi sel benim. Sele gitti hasılatın hepsi, emeklerim zayi eyledi sel benim. Tırtıl geldi tevekleri taladı, sel geldi de elek elek eledi, hasılatı çamurlara beledi, emeklerim zayi eyledi sel benim. Bu sel bizi ne bek kötü belledi, dümdüz etti patatesi milledi, ne çapasın vurdu ne de belledi, emeklerim zayi eyledi sel benim. Yağmur yağmış sel bulanık geliyor, büyük tüccar her kalemden alıyor, parası yok birer marka veriyor, emeklerim zayi eyledi sel benim. Deli gönül terk et diyor bostanı, dört mısır alınca ne oldun yanı, sel için söyledim ben bu destanı, emeklerim zayi eyledi sel benim. Üç beş kanı sap getirdik harmana, sarardı sapları çürüdü dene, beni böyle hali koymaz her sene, emeklerim zayi eyledi sel benim. Hava bozuk, tehlikeli bu sıra, az kaldı ki koyu yerinden süre, tamah etti üç beş tane mısıra, emeklerim zayi eyledi sel benim. Nice ırmak gördüm akar her yerde, selden ırmak yoktur hiçbir diyarda. Ev yıkanın evi olmaz bir yerde, emeklerim zayi eyledi sel benim. Sen bilirsin ülke senin, el senin, Veysel derler bu söyleyen kul senin, emir senin, yağmur senin, yel senin, emeklerim zayi eyledi sel benim. Şimdi bestesiyle sazıyla söyleyeceğim.
Ay sekizinci ayın yirmi ikisi, emeklerim zayi sel benim. Sele gitti hasılatın hepsi. Emeklerim zayi sel benim, sel benim de benim, vay benim. Tır tır geldi tevekleri tarlaya, sen geldi de ele ele gelemedi. Hasılatı çamurlara beleyemedi. Emeklerim zayi sel benim, sel benim de benim, vay benim. Ah bu sel bizi ne be kötü belledi. Dümdüz etti patatesi milledi. Ne çapası vurdu ne de belledi. Emeklerim zayi sel benim, sel benim de benim, vay benim. Yağmur yağmış sel bulanık geliyor. Ey büyük tüccar her kalemden alıyor. Parası yok birer marka veriyor. Emeklerim zayi sel benim, sel benim de benim, vay benim. Deli gönül terk etti yar bostanı. Dört mısır alınca ne oldu yanı. Senin için söyledim ben bu destanı. Emeklerim zayi sel benim, sel benim de benim, vay benim.
Üç beş kanı sap getirdi harmana, sarardı sapları çürüdü de. Beni böyle hali koymaz sersene. Emeklerim zayi eyledi sen benim, sen benim de benim, vay benim. Ah, hava bozuk, tehlikeli bu sıra. Az kaldı ki koyu yerinden süren. Tamah etti üç beş tane mısır. Emeklerim zayi eyledi sen benim, sen benim de benim, vay benim. Allah nice ırmak gördüm akar her yerden. Selden ırmak yoktur hiçbir diyarda. Ev yıkanın evi olmaz bir yerde. Emeklerim zayi eyledi sen benim, sen benim de benim, vay benim. Sen bilirsin ülke senin senin. Ey Veysel derler bu söyleyen bu seni. Emir senin, yağmur senin, yel senin. Emeklerim zayi eyledi sen benim, sen benim de benim, vay benim.